Evet, benim uydu alıcım bu. Gigablue. Evet. Open ATV açıyor. Evet, 6.3 yazılım yüklü. Bu videoyu detaylı video olarak çekiyorum. Nerede hata yapıyorum ya da yapmışım, onu anlamaya çalışacağım. Evet, açılıyor. Bütün yazılımlarda uydu bu şekilde bekliyor, çok bekliyor. Hepsinde. Acaba bu sistemik bir sorun mudur bilmiyorum. Bütün eski yeni yazılımlarda böyle çok bekliyor uydu. Evet, dönüyor. Biraz sonra açılacak. Ben bunu Open 7 yükleyeceğim. Sonra Open Wix'i yükleyeceğim.
Merhaba. Ay.
Evet, şu anda yükledi, açıldı.
Topuklular yürümek çok zor oluyor, kusura bakmayın.
Sistemde sıkıntı yok gibi bakın.
Ürünlerde ses getiren fiyatlar Şiffer'da.
Kanallar yüklü. Kanallar yüklü. Şimdi menüye bakalım. Bakın Türk World burada. Türk World'ümüz de açılıyor. Evet, bekliyor, böyle dönüyor. Biraz fazla bekliyor. Ya uydu ilk açılırken normalde bekliyor çok. Ondan sonra programlara geçerken de böyle çok bekliyor. Bir tane denemelik ürün açalım. Bu Open 6.3 programı.
Evet, film açıldı. Sıkıntı yok. Evet, çıkalım programdan. Evet. Kuruluma bakalım. Sistem A şifre kurulumu. Bakın burada bende hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey olmadan burada cep telefonumdan kontrol edebiliyorum. Ama Opera 7'de, Open X'te bu şifre diyorsunuz. Yazıyorum şifreyi. O olmuyor. Bakın burası da böyle iyi. Bu Open 6.3'te çalışıyor program. Çalışıyor program. Yani sıkıntımız yok. Ama Open 7'ye yükleyince cep telefonundan kontrol edemiyorum. Bunu bir daha gösteriyorum nasıl kontrol ettiğimi sizlere. Evet, uydumu kontrol etmek için eş dosyaya giriyorum. A'ya giriyorum yine. Deminden gördüğünüz gibi uyduda şifre yazmıyor. Open 6.3'te yazmıyor gördüğünüz gibi. Tarıyorum. Cepte tarıyorum. Bakın iki tane dosya çıkıyor burada. Biri FTP yazıyor mavi. Biri gri. Bu griye girince uyduma girebiliyorum. Fakat FTP'ye basınca şifre istiyor. Siz dediniz ki uyduya şifre yazın dediniz. Ben size o uyduda gösterdim. Şifre yazmadım.
Open 7'de yazdım. FTP bakın buradaki maviye tıklayınca girmiyor. Ama Open 6.3'te bakın tarıyor. Tarıyor. Uyduya girdi. Ben Open 7'de de Open X'te de diğer yazılım programlarında da bu şekilde giremiyorum uydunun içine. Bakın. Şu anda giriyorum. Bakın. Bakın. Giriyorum. Bakın buradaydı. Türk World burada. Yani cep telefonumda Türk World var. Bu cep telefonumdan uydunun içine atabiliyorum. 6.3'te. Diğer yazılımlarda kesinlikle atamıyoruz. Ve ben şimdi size Open ATV 7'yi yükleyip bir tane videosunu çekeceğim. Ne sonuç alacağım hep beraber görelim arkadaşlar. Evet. Open 7 gördüğünüz gibi Open 7'yi yükleyeceğim biraz sonra. Güncelleme. Yedekleme istemiyorum. Hiçbir yedek almak istemiyorum. Temiz istiyorum. Hiçbir yedek istemiyorum. Sonradan ben yükleyeceğim. Tertemiz. Ben şimdi videoya ara veriyorum. Bu işlem uzun sürüyor. Geri döneceğim. Evet. Yazılım atılıyor. Evet, Open 7.0. 6.3'te hiçbir problem yok. Cepten kontrol ediliyor. Ağ bağlantısı şifre bölümüne şifre yazmadan cepten kontrol ediliyor. Ama fakat OpenATV 7.0'da şifre yazmama rağmen cepten giremiyorum. FTP'den giremiyorum. Cep telefonu için acaba başka bir program gerekiyor mu? Uyduya girmek için.
S programından başka. Evet, menüler geldi. Evet, Türkçe yok, İngilizceye çevireceğiz. Evet, İngilizce. Televizyon ayarları. Ben bunu Open 6.3'te de yapıyorum, hepsini aynı. Evet, kanal yüklemiyorum çünkü kayıtlı kanallarım var. Kayıtlı olarak atacağım. Evet, internet wireless. Manuel olarak yapacağım. Yazıyorum. Evet, şifremi yazacağım, bekleyin. Evet, bağlanıyor. Evet, internet ayarları yapıyorum. Uydunun. Evet. İnternet ayarları bitti. Evet. Bağlandı. Evet, kanal yüklemeleri sonra atacağım. Benim dediğim gibi ilk önce şuraya bir bakalım. Eklentilere. Bakalım Türk var mı? Eklentinin içinde ona bir bakalım. Evet, Türk var mı bakalım. Evet, Türk var mı?
Evet, Türk World yok. Göründüğü gibi. Yazılım atınca evet. Sistem, Network, Password ekleyin ya şifre ekleyin dediniz. 6.3'te yoktu. 7.0'da şifre ekleyin dediniz. Ben şifre ekleyeceğim bu sefer. Evet, Recep yazacağım. Ve kaydediyorum, save ediyorum. Bekliyoruz. Tamam, şu anda çıktım. FTP'ye bakalım. Aktif, aynı. 6.3'teki gibi. Şimdi ben Türk World atmak için cep telefonumdan gireceğim. 6.3'teki gibi girmek zorundayım. Şimdi programımı açacağım. Hep beraber. Evet, uyduma girmek için programımı giriyorum. Eş dosya yönetici. Ağ bağlantısı. Tara diyorum. Open ATV 7'de şifre koydum gördüğünüz gibi. Şimdi cep telefonumdan gireceğim. Daha doğrusu girmeye çalışacağım. Ya evet, şu anda 3 dosya buldu. Yani 3 kanal buldu. Bakın geçen seferki gibi mavi mavi FTP var. Bu sefer STP var. Gri var. Bakın bunları tek tek deneyeceğim. Tamam mı? Bakın FTP'ye giriyorum. Bakın bu şekilde geldi. Siz dediniz ya, UD'ye şifreyi yazın. Ondan sonra buraya yazacaksınız diye. Bakın.
Ne yazmışım? Recep yazmışım. Recep. Kullanıcı adı gerekiyor. Evet. R diyelim. Ve tarattıralım. Bakın girmedi. Bu STP'yi deniyor. R diyelim. Bakın girmedi. Şifre yazalım. Recep. Girmedi diyelim. Yine girmedi. Özel anahtarlar diyelim. Yine girmedi. Evet. Bakın önceki yazılımda bu gri vardı biliyorsunuz. Şimdi griye tıklıyorum. Bakın yine girmedi. Gri'de de. Yani şunu demek istiyorum. Tüm yeni yazılımlarda bu var, bu hata var diyor. Open ATV 7'de bu hata var. Open ATV 6.3'te yok, olmuyor. Direkt cepten girebiliyoruz. Open ATV 7.0'da başka bir program kullanmamız gerekiyor mu? Yani bunu merak ediyorum ben. Şimdi sizin için OpenVix'i de deneyeceğim. OpenVix'i de atacağım. Yeni güncellemesini atacağım. Evet, OpenVix'i atılıyor Flash'tan. Bu şekilde. Dediğim gibi Open ATV 7.0'da cepten girmedi. Şifre de yazdım. Şifre de yazdım, yine olmadı. OpenVix'i deneyelim dedim. Ne? 3-4 tane programı var. Gigablue'nun yeni sürüm. Bu yeni sürümlerde kesinlikle cepten kontrol edilmiyor. Şifre yazmama rağmen. Bakın OpenVix.
Evet, yüklemeye devam ediyor OpenVix'i. Evet. Televizyon ayarları. İngilizce. Evet, yükleniyor. Evet. İnce ayarlar diyor. Bunları sonra yapalım. Wireless ayarı. Manuel. Evet, yazalım. Evet, bağlanalım. Network'e. Kanal yüklemeyelim. Evet. Türk World var mı diye bakalım ilk önce. OpenVix'te.
Evet. Türk World var mı diye bakıyoruz şu anda. Yakın çekim yapalım. Evet. Evet, bu yazılımda da Türk World yoktu. OpenWix'te setup ayarlarına giriyoruz. Network, Password. Evet, bir tane daha yazalım şifreyi. Bunda da yazalım ve kaydedelim. Evet, şifreyi kaydettik. Ve çıkıyorum. Dediğiniz gibi. Şimdi cep telefonumdan bağlanmak zorundayım. Türk World'ü programın uydunun içine atmak zorundayım. OpenWix'in içine. Bakın bu yine olacak, yine o hatayı verecek mi? Evet, OpenWix'i attık. Evet, şimdi cep telefonumdan eş dosyayı açıyoruz. Ağ bağlantısı. Tara diyorum. Uydum bulacak yine. Uydum bulacak fakat yine girmeyecek. Gördüğünüz gibi, göreceğiniz gibi. Sorun bende değil, yazılımlarda. Yani Open ATV 6.3'ün içinde ne vardı cep telefonundan doğru giriyor. Burada girmiyor. Ben bunu merak ediyorum. Yani niçin yok? Gördüğünüz gibi şifremi de yazdım. Recep yazdım.
İnan ki yeni çıkan tüm sürümleri denedim. Hepsinde de hata verdi. Bakın bunda da iki tane program buldum. Uydunun. FTP, STP. Evet, mecburen FTP'ye tıklıyorum. Evet, şifremi yazacağım. Kullanıcı adı R diye yapıyorum. Ama uyduda kullanıcı adı sormadı. O ayrı bir konu. Sadece şifre yazdı. Şifreyi yazın dediniz. Ben şifreyi yazdım oraya. Tarıyor. Ve girmedi. Burası pasif. Aktif yapalım. Belki aktif de olur. Evet, tarıyor. Evet, yine olmadı gördüğünüz gibi. Evet, bu SFTP'yi deneyelim. Recep. Kullanıcı adı R diyelim. Girmedi. Buradan da girmedi. Yani beni kullanıcı olarak mecburen ATV 3'e zorluyorlar. Mecburen. Ben yeni sürümleri atamıyorum. Yani ne eksik de ne eksik cepten giremiyoruz. Ya da cep telefonumuza hangi programı indirmemiz gerekiyor FTP olarak bu şekilde uyduya girmek için. Bize böyle yardımcı olursanız seviniriz. Teşekkürler.